Hiç yanımda olmayan birisinin hep aklımda olması çok tuhaf değil mi? Daha iyi olanı değil, seni daha iyi hissettireni seçmelisin. Düşünün, çünkü henüz yasaklanmadı. Sanki çok ömrümüz varmış gibi beklemeyi öğretiyor hayat bize. Aklını özgürleştirmek istiyorsan bildiklerini unutmalısın. Para silahtır ama siyaset tetiği ne zaman çekeceğini bilmektir. Öldürme yetkisine sahip olup da öldürmüyorsan güçlüsündür. Siyasiler gerçeği örtmek, sanatçılar ise gerçeği göstermek için yalan söylerler. Makyajına ve yüzündeki boyalarına güvenme. Yollar da güzeldir ama altından kanalizasyon geçer. Herkesin bir zaman makinesi vardır. Bizi geçmişe götürenleri anılarımız, geleceğe götürenler ise umutlarımızdır. Kimse hayat kadar sert vuramaz. Bir insan birisiyle yaşlanmalı, birisi yüzünden değil. Gerçek kişiliğimizi yeteneklerimiz değil, yaptığımız seçimler gösterir.
İmkansıza ulaşmanın tek yolu onun mümkün olduğuna inanmaktır. Şeytanla dans edersen şeytan değişmez, seni değiştirir. Hayatta yaptıklarımız sonsuzlukta yankılanır. Sahip oldukların sonunda sana sahip olur. Bu senin yaşamın ve her geçen dakika sona eriyor. Siz gerçeği bilmek değil, kandırılmak istiyorsunuz. İmkansızı başarmak istiyorsan elini kirletmekten kaçınmayacaksın. Hayatta hiçbir şeyden kesinlikle emin olamazsın. Hayatta emin olman gereken tek şey bu. Mutlu olmak her şeyin yolunda olması demek değildir. Mutlu olmak görmezden gelme konusunda ustalaşmak demektir. Yarından bu kadar korku duyarsan bugünü nasıl yaşarsın? Bazen biri için kafamızda kurduğumuz resme o kadar sıkı tutunuyoruz ki arkasındaki gerçek kişiyi görmeyi unutuyoruz. Herkes yalnızca görmek istediğini görür. Nasıl göründüğün önemli değil. Önemli olan içinde nasıl olduğundur. Hayatta pek çok insan sana yapmaman gereken şeyleri söyleyecek. Ama onları dinlememelisin. Resim yapmak istiyorsan resim yapmalısın. Onların seni bastırmalarına izin verme.
Sevgiyle güzelleşmeyen insanlardan kork Matilda. Onları hiçbir şey mutlu edemez. Herkes öldürür sevdiğini. Silemiyorsan karalayacaksın. Unuttum demek bile hatırlamaktır. Ve son sözü hep alın yazısı söyler. Herkesin bir geçmişi vardır, bir de geçmemişi. Aynada kendine tahammül edemeyen adam yalnızdır. Acı çekmiş hiç kimse artık eskisi gibi değildir. Düşmanı affetmek kolay, zor olan dostu affetmektir. Unutma, insan paranın sahtesini yapar, para da insanın. 4 tane gerçek dost edin, tabutunu taşısınlar yeter. Düşman kör nişancıdır da dost bilir nereden vuracağını. Dön bak arkana yeğen, gitmez dediğin kaç kişi yanında. Delikanlı adamın silahı yüreğidir. O da tutukluk yapmaz.
Değişmek zordur ama bazen aynı adam olmak daha da zordur. Artık kaybedecek hiçbir şeyinin kalmaması özgürlük olsa gerek. Kiminle güldüğünü belki unutabilirsin ama kiminle ağladığını asla. Bazen hayat seni öyle zorlar ki yolun başında kimdin unutursun. Kaderimiz olan aşka değil de aşkıyla kaderimizi değiştirene içelim. Yalnızlığına iyi bak ve çok iyi sahip çık. Kaç kişinin emeği var onda. Paran varsa insanlar seni tanır yeğen. Ama paran yoksa sen insanları tanırsın. Aşk mı kaderi kovalar, kader mi aşkı? Daha kimseler çözemedi bu bilmeceyi. Sevilmeyi hak etmediğini düşünen herkes yalnızdır. Sevmekten korkanın kaderi ise yalnız kalmak değil, nefret ettikleriyle baş başa kalmaktır sonunda. Eğer birisi seni aldatmışsa bu onun suçudur. Eğer o kişi seni pek çok kere aldatmışsa bu senin suçundur. Bin kere dönsen o güne, bin kere ihanet edecekler sana. Herkes doğasının gereğini yapar. Bin kere ihanet etseler sana çaresi yok. Bin kere gidersin yanlarına. Hesap görmek, hesap etmekten zordur yeğenim.
Sevdiğine sadık kalan adam kendinden vazgeçebilen adamdır. Geçmişe dönmek başka, geçmişi silmek başka. Geçmişe sorular soran kendi sesinin yankısını gerçek sanır. Ne kadar değişirsen değiş, nerede mutlu olduysan hep oraya çevirirsin kafanı. Yanlış hayat doğru yaşanmaz. Sırtını duvara dayayan mı köşeye sıkışmıştır, yoksa arkasına dikkat etmeyen mi kardeş? Rüya gerçeğe ne kadar yakın olursa uyandıktan sonra duyulan acı da o kadar büyük olur. Çırpınma boşuna yeğen, o hançer bir kere saplanınca, çıkarmaya kalktıkça iyice kalbine gömersin. Üzülme, bir şey olmuyorsa ya daha iyisi olacağı için ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur.